Tutma oğlum, kafasını sev, başından sev. Kedi de mest oluyor ya onu öyle oynarken.
Tabii ya, sevilmek istiyor hayvanlar.
Ne oğlum o? Ne o? He? İyi, iyi peki. Sakın kuyruğuna basma oğlum, tamam mı? Acır oğlum, ağlar.
Ağlar. Seviyor musun sen kediyi? Enes. Enes. Kediyi seviyor musun sen? Çok seviyor musun kediyi?
Enes.
Ha. E, tekme vurursan ben de korkarım. <laughs> Allah Allah.
Şeyi koydun mu saksıyı?
Bir soğuk su içelim abla, varsa soğuk su var mı?
Ayakkabıların orada oğlum, orada orada. Bak bakayım bana. Nerede ayakkabıların?
Yukarıda.
Nerede?
İçeride. İçeride diyor. İçeride.
Şş, bana bak. Git oraya bakayım sen.
Biliyorum.
Enes. Şş, hani önünde ne yazıyor senin oğlum? Hani bakayım önüne. Ne yazıyor? Aç göğsünü bakayım. Çek kolunu, çek kolunu. Çek kolunu oğlum. Ayşenur sen gel bakayım. Aa, Ayşenur da yazıyor. Aferin. Sen nereye, nereye, nereye geldin kızım sen? He?
Şeye geldim.
He? Nereye geldin sen?
Nereye gideceğim?
Çocuklara.
Nereye?
Yukarı dolaşma.
Ya bunu ne yapacağım?
E gel git otur o zaman babaannenin yanında, teyzenin yanında. Hadi.
Lan.
Güzel kokmuyor. Kokmuş mu?
Bir daha içsene teyze.
Büyüdün daha çok.
Belli mi oldu?
Bir daha ah de şöyle.
Oh.
Ah, canıma değsin.
Sen de yap bakayım.
Sen de söyle.
Hayır.
Tamam mı?
Ne yapıyorsun işte?
İyiyim canım.
Erdek havasını çekiyorsun şimdi.
Erdek havası bizim iyiydi.
Gel Tekirdağ havasını çekiyor. Tekirdağ edelim biz.
Çektik, onu da çektik şükür Allah'a.
Kim koymuş? Kim koymuş bu çamaşırları buraya ya?
Onlar konmamış, konmamış onları asmış.
Teyze bugün çok sıcak var be.
Tülay asmış.
Nereye gitti o?
Simit aramaya gitti. Bulamadı. Yok orada simit. Boş boşuna koşturuyor.
Boş ver ya, boş ver. Para tost alırız, boş bir şeyler. Pahalı mal alırız ya, fark etmez. Tamam teyze boş ver ya.
Tamam tamam. Ayşe Nur nerede? Yapma öyle şeyler. Kalk doğru düzgündür. Kalk. Bu araba gelmesi lazım değil mi? Ama gelmedi. Yok, boş. Bütün arabalar önde.
Ulan. Gene burası senden çıkma lan orada. Şşt. Çıkma oralara. Bay bay.
Bay bay. Bak bay bay. Bak karateyi değil bak. Bak karate. Hadi karate değil. Hadi bay bay. İki elinde yapıyor. İki elini çıkarmış yapıyor. Hadi yap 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 bay bay yap. İki elinde yap. Yap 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 iki elinde. Bak Enes'e iki elinde bay bay.
Hadi yap bay bay yapalım bakayım. Hadi bay bay yap.
İki elinde bay bay.
Hadi bay bay yap bakayım.
Bak iki elinde. Ay.
Hadi bay bay yap. Şşt. Hadi kızım.
Babaanne kaldı aşağıda. Ayrılamıyor.
Babaanne. Babaanne. Güle güle babaanne.
Bilmiyorlar sabahlar. Sen sen bay bay yapıyor. Gördün mü? Gördün mü?
Bak şimdi.
Bak Deniz.
Ben babaannemin yanına gideyim mi? Baba. Baba. Baba.
Efendim.
Baba. Babaannemin yanına gideyim mi?
Git.
Baksana şurası ne?
Gitme, gel buraya gel.
Şurası ne kalmadı? Ona bak.
Ha.
Niye tutmuyor?
Teyzemlerin mahalleye bak Tülay. Tülay teyzemlerin mahalleye bak.
Bak bak bak. Sen
Anne.
Yok.
Anne.
Yok.
Değil mi?
Yok. Mahallelerde gezdik.
Baba.
Ya.
Baba. Baba.
Vurma koluna vurma. Kafanı kapatsın. Tiyatrosu da var bak. Yerdeyim. Yani buraları da yapardık ya.
Bu sefer o restoranlar falan var ya çalgılı.
Ee,
Sen otur orada. Yok çocuğa düşmüş onun da kafası. Kaldır kafasını Elif.
kaldır bak istiyorsun kafasını.
Tut iki kulağından, elinden.
Hadi bırak.
Hoppa.
Şu arabayı tepeye it çocuğun kafasını.
Çevir kafanı, kaldır kafasını.
Dedim
Arkaya, arkaya arkaya.
Arkaya yasla. Ana yavruma yazık. Ay.
Biraz daha kaldı, iyice kaldır onun kafasını.
Dur tepesine girmiş kafayı. Bir de bu gorilin toplanmış herkes.
Çekil bakayım, aşırı kaç oradan.
Toplanmış herkes bakıyor gorilin başına. Biz de bunun başına toplandık bakıyor.
Enes. Şşt, oğlum.
Ay, önünde kalmış çocuğun.
Ulan. Kafayı vurur ha. Enes. Çekil oradan, çekil oradan.
Arkadan da.
Enes. Enes. Kalk oğlum, ayakta uyumuşsun lan.
Sen dinlenmiyor, sesli uyuyor da.
Ulan kalksana lan.
Bir de arkadan.
Ulan kalksana, ayakta uyumuşsun lan. Hey. Ya şuna bakın ya, niye kalkmıyor bu ya? Enes gel oğlum bak, kalk bakayım oğlum. Şşt, Enes.
Arkadan arkadan.
Enes.
Kafa düşecek, düşecek.
Enes.
O bir de kapatacak.
Enes kalk oğlum hadi. Yeter bu kadar.
Sohbete devam.